Geçtiğimiz aylarda kuyumcuda bilezik inceleyen bir şahıs bir anda not bırakarak elindeki bilezikle kaçmış, notu okuyan kuyumcu ise bu şahıstan şikayetçi olmadığını dile getirmişti. Bu gibi olaylarda genellikle üç farklı suç karşımıza çıkabilmektedir. bir. Hırsızlık, iki. Güveni kötüye kullanma, üç. Dolandırıcılık. Bir saniyeliğine düşünmenizi istiyoruz. Sizin bu olayda en son aklınıza gelecek suç hangisidir? En son aklınıza gelecek suçun dolandırıcılık olduğunu duyar gibiyiz. Şimdi olaya gelelim. İlk olarak bu şahıs kuyumcuya girip tezgahta görmüş olduğu bir bileziği alıp kaçmış olsaydı burada hırsızlık suçu oluşacaktı. İkinci olarak bu şahıs bileziği çalma amacı olmadan kuyumcunun verdiği bileziği incelerken o anda aklına geldiği için bileziği alıp kaçmış olsaydı burada güveni kötüye kullanma suçu oluşacaktı. Ve son olarak olayımıza gelelim. Bu şahıs not bırakarak bilezikle kaçtığına göre bu eylemi önceden tasarlamış olmalı. Dolayısıyla kişinin asıl amacının kuyumcuda bir takım takıları incelemek veya satın almak değil de imkan bulması halinde takılarla kaçmak olduğunu görüyoruz. Bu sebeple burada dolandırıcılık suçu oluşmaktadır. Çünkü hileli davranışlarla kuyumcuyu aldatarak bileziği alıp kaçması, hırsızlık veya güveni kötüye kullanma suçunu değil dolandırıcılık suçunu oluşturacaktır. Ayrıca dolandırıcılık suçu şikayete tabi olmadığı için kuyumcunun şikayetçi olmaması soruşturma ve kovuşturmaya engel teşkil etmeyecektir.